Merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi kolay bir kare motif anlatacağım arkadaşlar. Hemen tığımı göstererek başlamak istiyorum. 3 milim bir tığ kullandım. İplerim koton iplikler. Dilediğiniz markalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen şöyle özelliklerine de bakalım. Dilediğiniz renklerle arta kalan iplerinizle de rahatlıkla yapabilirsiniz. Motiflerimize de şöyle yakından bakalım. Oldukça kolay. Tüm aşamalarını dilim döndüğünce anlatacağım. Hemen şimdi model anlatımına başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Zorlananlar zincirle de başlayabilirler. İpimi kapattıktan sonra 3 tane zincir yapıyorum ve bu küçük ipi şöyle arkaya alıp parmağımı çıkartıp bunu da buradan tutuyorum. Bakın şöyle küçük bir yuvarlak var. Bunun içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bir kere sardım, ikişer ikişer çıkartıyorum. Üstüne aldım. İkili trabzan. Zincirim dahil toplamda 12 tane ikili trabzan yapmalıyım. Ben de devam edip geliyorum. Evet, 12 tane ikili trabzanımı yaptım. Başlangıçtaki zincir dahil dedik. Şöyle şuradan ipimi çekiyorum ve sihirli halkamı kapatıyorum. Ve başlangıçtaki zincirin üçüncüsüne batarak ilmek kaydırıyorum. Bir tane zincir yaparak mavi ipimizi kesebiliriz. Ben yine de açılmaması için arkadaşlar bir müddet şu arkada ilerletiyorum. Şöyle gizleyerek ipimi bir tane düğüm atıyorum. Bu size zor geliyorsa dediğim gibi zincirle de başlayabilirsiniz. Çok ortası boş olmasın, fazla zincir yapmadan ayarlayabilirsiniz. Oldukça kolay bir motif bu. Ama çok da güzel duruyor. Dediğim gibi birleştirme videolarımı izleyerek, kenar bordür videomu izleyerek ve kenar tığlamasını izleyerek bebek battaniyesi için çok uygun. Evet, şimdi beyaz ipimize geçelim. Beyaz ipimizle yine yuvarlak olarak devam edeceğiz. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şurayı yaptım. Şimdi yine bir yuvarlak yapacağız. Her boşluğa ikişer tane ikili trabzan yaparak 12 tane olan sayımızı 24'e çıkartacağız. Herhangi bir boşluktan ipimi çıkarttım. Bu küçük ipi de öne aldım. Buradaki zinciri 1, 2 ve 3'e tamamladım. Şunu da çekiyorum. Yine arada yürüterek onu da kaybedelim. Aynı boşluğun içerisine ikili trabzan.
Yandaki boşluğa 2 tane ikili trabzan ve bu şekilde tüm boşluklara 2 tane ikili trabzan yaparak tam bir tur devam edelim. Bu ipi de bakın arada yürütüyorum. Temiz bir çalışma olsun diye. Evet, şöyle göstereceğim. Tüm boşluklara 2 tane trabzan yapalım. Evet, 24 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra yine kaydırmayla ilk baştaki zincirime ekliyorum. Ve artık sıramı tamamladım. Şu yana bir tane kaydırma yapıyorum. Ve 3 tane zincir yaparak ikinci sıramı başlatıyorum. Yani beyazda ikinci sıra, öyle söyleyeyim. Burada arkadaşlar köşe oluşturacağız. Yani artık bir kare elde etmeye başlayacağız. O yüzden bizler şimdi buradaki trabzanları yaparak ve şu köşeleri oluşturarak kare şeklini elde edeceğiz. Başlangıcımızdaki 3 zincirden sonra yanına ikili trabzan ve bu şekilde toplam 5 tane ikili trabzanımız olacak. Zincir dahil. Bakalım şöyle. Burada köşe oluşturacağım için üzerine aldım. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. Burada 3 kere de çıkacağım. Yani önce tek, sonra ikişer ikişer. 3 zincir ve yine aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan yapacağım. Önce tek, sonra ikişer ikişer ve bir köşe oluşturdum. Üzerine alıyorum. Yine yan yana 5 tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle bakalım. Buradaki köşemizdeki üçlü trabzanlardan sonra 5 tane ikili trabzan yaptık. Yani şurayı saymadan bakın şöyle. Şimdi yine köşe oluşturacağım. Üzerine aldım. Üçlü trabzan, 3 zincir ve aynı yere üçlü trabzan. Devam ediyorum. 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Köşeden hariç. Yine köşe yapıyorum.
Devam ediyorum. 5 tane ikili trabzan. Ve burada sonda yine üçlü trabzanlar yaparak köşe oluşturacağım ve sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Ve buradaki zincirime de batarak şöyle eklememi yapıyorum. Şimdi buradaki sırayı yapacağız arkadaşlar. Burada da toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane trabzan olacak. Başlangıcımız ileride olduğu için şimdi bakın nasıl başlayacağız burada. 3 tane zincirimi yapıyorum ve tüm trabzanların tepesine ikili trabzan yaparak köşeye kadar ilerliyorum. Toplamda 2, 4, 6 tane ikili trabzan oldu. Boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve şu an 2, 4, 6, 8 tane ikili trabzanım var. Tekrar yapıp döndüğümde burayı da 11'e tamamlayacağım. Burası bu şekilde kalacak. Şimdi 3 tane zincir yapıyorum. Boşluğa 2 tane ikili trabzan. Tüm trabzanların tepesine birer tane ikili trabzan yaparak diğer boşluğa kadar ilerliyorum. Ve şu boşluğa geldim. Köşeyi yaparken önce 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum ve burada sayalım artık. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu şekilde devam edeceğiz. Burayı sonda dönüşte bitirişte tamamlıyor olacağız. Yine 3 tane zincirimi yapıp köşemi oluşturdum ve bu sırayı da tamamlayalım. Yine sıra sonunda şu bitirmeyi göstereceğim. Aynen devam edelim. Evet, ben devam ettirdim. Her boşlukta 2 tane yaptıktan sonra tüm trabzanların tepelerine birer tane yaparak buradaki trabzanlarımı her kenarda 11'e tamamladım. Şimdi 3 tane zincirimi çektikten sonra yine bu boşluktaki 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum.
Ve şuradaki trabzanın tepesine de bir tane yaparak burayı da yine 11'e tamamlıyorum. Başlangıçtaki zincirime de kaydırmayla ekliyorum. 3 tane zincir yaparak üst sıraya başlayalım. Şurayı da tekrar sayalım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'e tamamlamış olduk. Şimdi bu sırada sayımız 15 ama biz yine ileride başladığımız için burayı sonradan tamamlıyor olacağız. Yani her trabzanın tepesine yine ikili trabzan yaparak köşeye kadar ilerleyelim. Evet, şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane başladım. Yine burada köşemi oluşturacağım. Ve devam ediyor olacağım. Burada arkadaşlar diğer köşeyi yapana kadar, şuraya gelene kadar 15 tane ikili trabzanımız olacak. Yine aynı şekilde devam edelim. Şurada bitirişi de yine göstereceğim. Evet, burayı da tamamladım. Şimdi şurayı da tamamlayarak bitireceğiz. 3 tane zincir yaparak yine köşemde 2 tane yapıyorum boşluğa trabzanlarımı. Ve buradaki 3 tane trabzanın da tepesine birer tane ikili trabzan yaparak buradaki sırayı da 15'e tamamlıyorum trabzanlarımı. Ve şöyle ilmek kaydırarak bitirdim. Bir tane de zincir yapalım ve ipimizi keselim. Bakın burada da arkaya geçiriyorum arkadaşlar. Daha ince bir tığla da yapabilirsiniz. Ben şimdi hemen göstermek istedim. Şöyle trabzanların arasından bunu kaydırarak kesersiniz. Bakın benim motifim şöyle biraz büklüm büklüm <laughs> oldu, öyle söyleyeyim. Koton ipler böyle oluyor arkadaşlar. En çok bundan da soru alıyorum. Elimle şöyle açarak bunu düzeltiyorum. Ve mümkünse üst üste koyduktan sonra motiflerimi şöyle üst üste koyuyorum. Ve üstüne bir kitap, onun üstüne bir ağırlık koyarak şöyle ütüleme yapıyorum. Yani bir gece bekletiyorum. Ertesi gün oturmuş oluyor motifler. Yani el ütüsü yapmış oluyorum. Şöyle düzelterek sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da çok soru alan bir konuydu. Koton iplikler bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu modelle çok güzel örtüler yapabilirsiniz. Daha önce sizlere sık iğne tekniğiyle, ilmek kaydırma tekniğiyle birleştirme yöntemlerini anlattığım videolarım var.
Onları yaptıktan sonra kenar trabzanlarını gidebilirsiniz. Daha sonra kenar oyalarını gidebilirsiniz. Bu şekilde birleştirerek farklı örgüler yapabilirsiniz. Ya da hangi alanda kullanacaksanız kanalımın ana sayfasındaki oynatma listelerime göz atın. Yatak örtüsü motif adı altındaki oynatma listemde motifli işlerimi görüp oradan yaptığınız varsa ilginizi çeken diğer aşamalarına devam edebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Abone olarak bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.